Programımızın fonksiyonel tıp hekimi Profesör Doktor Mehmet Mahir Atasoy ile birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza hocam. Sizi görmek çok büyük bir keyif. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Ben iyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Böyle şahane bir Bodrum gününde sizinle birlikte yine çok değerli bilgileri öğreneceğiz. Ben şimdiden çok heyecanlıyım program için.
Çok teşekkür ederim.
Hocam, hepimizin sorunu aslında biz kadınlarımızın kaçınılmaz son mu diyeyim aslında. Yani hakikaten aslında oralara gelmek de büyük bir şans diye bakanlardanım ben gerçi ama hem menopozu konuşacağız hem de osteoporozu konuşacağız. Yani halk dilinde daha çok bilinen adıyla kemik erimesi.
Evet.
Şimdi öncelikle kemik erimesiyle başlayalım. Neden kemiklerimiz eriyor? Nedir bu kemik erimesi tanımı?
Şimdi kemik erimesini menopozdan çok bağımsız kullanmamak lazım aslında.
Evet.
Temel anlamda kadınlarda daha sık bir durum ve menopoz sonrası daha çok belirginleşiyor. Ama kemik erimesinin en sık sebebi zamanında biz kemiklerimize, kemik hazinemize, kemik kasamıza çok yatırım yapmıyoruz. Biz özellikle kemiklerimizi sağlamlaştırırsak, gençken yeterince spor yapmak, özellikle spor konusunda kendimizi yoğun, hareketli bir hayat sunarsak, direnç egzersizleri varsa bir şeyler kaldırıyorsak, evet bir şeyler taşıyorsunuz.
Direnç değil mi?
Mesela tarlada çalışan eski hanımların, eski teyzelerimizin çok fazla kemik erimesi sıkıntısı yoktu. Orada bir şeyler taşımak, kaldırmak, götürmek, getirmek hep aktifti, kemik çalışıyordu.
Hep aktiflerdi çünkü.
Ben hep şu örneği veriyorum hastalarıma. Mesela bir kolunuzu alçıya aldığınız zaman ne oluyor?
Evet.
6 hafta sonra, 8 hafta sonra alçı çıktığında o kol nasıl? İnce ve ince.
İncecik tabii.
Kemiği de çok kırılgan aslında o sırada. Kaslar ince, her şey ince.
Tabii tenis oynayanların da esas bir bileği daha kalındır, daha güçlüdür ya, kullandığı taraf.
Kullandığı taraf çok daha kuvvetli oluyor.
Doğru.
Yani kullanmıyorsak, mesela sporlarımızı iyi yapmıyorsak, direnç egzersizimiz yoksa, iyi zıplamıyorsak, çünkü biz burada ufak fraktürler oluştururken aslında kemiği güçlendirebiliyoruz o yoğun tempo içerisinde. Şöyle düşünün, mesela vücut geliştirme sporuyla uğraşan arkadaşlarımız var. O ağırlık çalıştıkları zaman kaslarında ince ince yırtıklar yapıyorlar.
Evet.
O yırtık tekrardan onarılınca o kas kalın ve güçlü hale geliyor. Dolayısıyla da biz kullanacağız. Kullanmıyorsak yani nedir? Hareketsizsek, bir de Allah vergisi olarak böyle minyon, ince, 35 kilo, 40 kilo.
Benim gibi.
Siz gene incesiniz ama en azından spor yapan bir yapınız var.
Spor yapıyorum tabii.
Ama 40-45 kilo, 50 kilo olup incecik olan, aynı zamanda da hiç böyle hareketi olmayan hanımefendiler var. Ne yazık ki onlar haberim kötü. Onlar kemik erimesi açısından en büyük adaylar. Peki kemik erimesi Bu insanların hayatını nasıl etkiliyor biliyor musunuz?
Nasıl etkiliyor?
Yani 60 yaşına geldiği zaman ciddi anlamda kırık ve kırıktan dolayı yatalak olma, hayatını kaybetme riski artıyor.
Hatta kırılıp da düşüyor denmiş aslında.
Bazen öyle oluyor.
İnsanlar düşüp de kırıldı derler ya.
Bazen düştüğü için kırılıyor, bazen kırıldığı için düşüyor. Ya da bildiğiniz minibüste giderken bir kasisle birlikte tak diye kemiği kırılabiliyor. Çok ince çünkü.
Ay Allah.
Dolayısıyla da yaşlı insanların özellikle belli bir şeyden sonra kemik erimesi konusunda çok dikkat etmesi lazım. Biz şeyden başlayalım. Kemik ne zaman erimeye başlar?
Ne zaman erimeye başlar kemik? Ne zaman sıkıntıya girer?
40'lı yaşlardan itibaren başlar. Bakın bir kadının, genel olarak kadın sağlığı konuşuyoruz. 35 yaşında kadın pikini yaşıyor.
Evet.
Pik dediğim şey şu, hormonları en gürül gürül zamanda, kasları en güçlü, kemikleri en güçlü, olgunluğunun zirvesini yaşıyor.
Değil mi? Yolun yarısı.
Sonra orada bir plato yapıyor. 40'tan sonra yavaş yavaş kemik erimesi zaten başlıyor. Ama küçük küçük. Sonra menopoza girdiğinde östrojen, ben danstan çekiliyorum dediğinde, östrojen ve progesteron birden sıfırlara indiğinde işte o zaman kadın için atar damar sağlığı açısından, kemik sağlığı açısından, cilt sağlığı açısından, zihin sağlığı açısından başka bir dönem başlıyor. 5 yıl eskiden gelen rüzgarla gidiyor ama eğer bir takviye almıyorsa, menopoza kendisini doğal olarak teslim ediyorsa o zaman ciddi anlamda 55'ten sonra çok ciddi bir kırılma yaşıyoruz.
Evet. Çökme başlıyor, öyle değil mi?
Çok hızlı bir çökme başlıyor. Birden hani böyle gencecik bir hanımefendi mesela birden, siz zaten yaşınızı hiç göstermiyorsunuz ama mesela siz de kendinizi hormon almayıp tamamen teslim etseniz 5 yıl menopozdan 5 yıl sonra çok başka bir moda geçersiniz.
5 yıl sonrası çünkü hızlıca stoklar eriyor.
Evet, her şey değişiyor. Cilt değişiyor, eklemlerin sıvısı çekiliyor, zaten vajinal sıvılar çekiliyor, ardından zihin sağlığı değişiyor, her şey değişiyor. Ben
Ve hormon kullanmayı ve bu doğal yollardan almayı öneriyoruz.
doğal yolla, krem yoluyla östrojen kullanmayı ben kesinlikle öneriyorum. Özel bir risk durumu varsa ona göre planlanabilir ama genel olarak bu bizim için çok önemli bir hazine. Şimdi eskiden hani 60-65 yaşında vefat eden bir kadın 50-55 yaşına kadar da adet görüyordu. Aradaki 10 sene onu götürüyordu zaten. Zaten tarlada çalışan, hareketli, enerjik bir hanımefendiden bahsediyoruz. Masa başında oturup bilgisayar başında böyle duran bir insandan bahsetmiyoruz. Şimdi ise 40'lı yaşlarının sonuna doğru menopoza giren, hareketsiz ve spor yapmayan, minyon artı 85'ine kadar yaşayacak olan bir kadından bahsediyoruz. Yani hormonla birlikte yaşadığından çok daha fazlasını hormonsuz yaşayacak. Bu böyle gitmiyor. Kemikler bu kadar uzun süre onu götürmüyor.
Tabii.
Burada dikkat edilmesi gereken en önemli konu, biz gençliğimizden itibaren rezervlerimizi dolduracağız. Daha fazla spor, daha fazla zıplama.
Nasıl doldurabiliriz? İşte yoğurt yemek, süt yemek, süt ürünleri almak mesela etkili midir? Yoksa illa kalsiyum desteği almamız gerekiyor mu?
Şimdi baştan şunu söyleyelim. Süt ürünlerinde fermente olmayan sütten aldığımız kalsiyum bizim için çok verimli bir kalsiyum değil. Oran olarak da, fosforlu olan oranı olarak da emilim açısından da bizim için iyi bir kalsiyum değil. Eğer Laktoza karşı bir intoleransımız yoksa, süt ürünlerine karşı bir duyarlılığımız yoksa fermente olan yoğurt gibi, kefir gibi şeylerden almak mantıklı. Ama evet, sütü çocuklukta artık bırakalım.
Sütten ziyade yoğurt ve kefir. Bırakıyoruz.
Yani bırakıyoruz. Süt konusu orada bitecek. Fermente kısmı da bize dokunmuyorsa, dediğim gibi intoleransımız ya da duyarlılığımız yoksa devam edebiliriz. Ama biz şunu unutmayalım. Ben hep şu örneği veririm. Koca filleri düşünün.
Evet.
Filler o koca koca kemiklerini nasıl sizce kalsiyum ihtiyacını gideriyor?
Nasıl gideriyor?
Süt içiyor mu sizce? Yoğurt yiyor mu?
Tabii ki süt içmiyor. Hayır.
Yeşillik.
Yeşillik yiyor bol bol.
Yeşillik. Bizim kalsiyumdan en verimli kalsiyum kaynağımız yeşillik. Unutmayın. Yeşillik yemek ve idman yapmak. Yani zıplama, atlama. Ben mesela özellikle 40 yaşından sonra her kadının zıplayabildiği kadar zıplamasını, o küçük fraktürlerle birlikte kemiğinin remodelingine katkı sağlaması lazım. Kemik şöyle bir şey arkadaşlar. Hep şöyle anlatıyorum. Kemikte bizim bir osteoblastlarımız var. Kemiği yapan. Sanki bunu ormanlık alanda yeni ağaçlar dikimi gibi düşünün.
Evet.
Bir de osteoklastlarımız var. Bu da kurumuş, yanmak üzere olan, ölü gibi olan ağaçları kesip atan. Osteoklastlar da o ölü kısmı parçalayıp atıyor. Şimdi osteoblastlarınız belli bir hızda yenilerini yapacak. Osteoklastlar da o ölü, eskimiş kemiği yıkıp atacak.
Evet.
Bu ikisi belli bir oranda aktif olacak. Bunun için vücutta gerçekten magnezyumunuz, D vitamininiz, en önemli ikisi bunlar. D vitamini ve magnezyum.
Ve magnezyum.
Ve D vitamininin özellikle 40 yaşından sonra D3K2 dediğimiz şekliyle alınması lazım. Çünkü D vitamini kalsiyum emilimini sağlıyor ama o kalsiyumun kemiğe doğru gitmesinde K2 vitamini çok çok önemli. O yüzden biz damla olarak D3K2 şeklinde alınmasını çok önemsiyoruz. Ve magnezyum bununla birlikte kalsiyumla birlikte çökmede ve kemiğin ciddi anlamda mineralizasyonunu sağlıyor. Şimdi biz kemik erimesi dediğimiz zaman ölçüm yöntemlerimiz var. Böyle yatırıyoruz bir masaya, insanların kemik erimelerini ölçüyoruz.
Evet. Nasıl ölçüyorsunuz?
Bir tür ışın gibi, film çeker gibi bir şey geçiyor. Kemik ne kadar sağlamsa arka plana o kadar az ışın geçiyor. Kemik ne kadar gevşekse ışın pat diye geçmiş oluyor. Oradan bir hesaplama yapıyoruz ve kemik erimesini ölçüyoruz. Mükemmel bir yöntem değil şundan dolayı biz bu kemik erimesinde kemiğin içindeki o minerallerin geçirip geçirmemesine göre bir karar veriyoruz. Bunun tomografiyle çekilen daha iyileri de var ama hiçbirisi mükemmel değil. Çünkü bu konuyla ilgili ilaçlar da mükemmel değil. İlaçlar mesela şunu yapabiliyor. O demin dedim ya eskimiş kuru olan ağaçları temizleyen osteoklastlarımız var diye.
Evet.
Onu durduruyor mesela bazı ilaçlar. Bunu durdurduğu zaman bu kemiğin yoğunluğu artıyor. Çünkü kurumuş ağaçlar temizlenmiyor ormandan.
Tabii.
Ama daha sağlıklı bir ormandan bahsetmiyoruz. Aslına bakarsan kırılganlığı ne kadar etkilediğini bilmiyoruz. Artı bu tür ürünlerde bir süreliğine bu etkiyi görüyoruz. Sonra mesela ilacı bıraktığımızda o etkinin ters etkisini de görebiliyoruz.
Öyle.
Dolayısıyla da ilaç kullanmayın demiyorum ama ilaç mükemmel bir, hani ne olur kullanalım, mükemmel bir yöntem var, nasıl olsa ilaç kullanırım diyeceğimiz bir şey değil.
Kemikler bizi taşıyacak olan 70'imize 80'imize kadar gittiğimizde en önemli iki grup organımız var. Kemiklerimiz ve kaslarımız.
Kaslarımız.
Şuradan oturduğunuz yerde şu anda hala 20 yaşındaki gibi kalkıyorsunuz. Niye? Haftada 3 gün spor yapıyorsunuz ve kaslarınız iyi. Ama siz haftada 3 gün spor yapan bir hanımefendi olmasanız, kaslarınız bu kadar kuvvetli olmasa ne yaparsınız? Destek alarak kalkmaya çalışırsınız.
Zorlanırız değil mi? Tabii.
İşte bu destek alarak kalkmaya başladıysanız kaslarınız gerçekten yeterince sizi taşımıyor.
Evet, bir de kalkarken böyle öne doğru mu kalkıyorsun, dik mi kalkıyorsun diye de bir test var.
Nasıl kalkıyorsun? Kemiklerde özellikle ay kemiğim ağrıyor, eklemim ağrıyor diyorsan yeterince hareket etmemişsin. Ben burada bizi dinleyen arkadaşlarımıza şunu söylüyorum. Kemik erimesi konusu menopozun konusu değil. Kemik erimesi konusu 30 yaşında kadının konusu. 40 yaşında kadının konusu. 50 yaşındaysanız bir tık geçmiş oluyor iş işten. Burada artık ne yapacağız? Diyelim ki magnezyum kaynağımızı alacağız, D vitaminimizi alacağız, östrojenimizi olduğunca 60 yaşına kadar oyunun içinde tutacağız. Ben kadınların menopoza teslim olup 40 yaşından itibaren ya da 50 yaşının başından itibaren hemen böyle hormonsuz kalmasını çok uygun görmüyorum. Risklerini değerlendirip mutlaka hormon replasman tedavisini ben östrojeni krem yoluyla uygulanması gerektiğini düşünüyorum. Progesteron da buna dengelenecek. Östrojen de progesteron da bahsettiğim o osteoblast ve osteoklastların aktivasyonu da çok önemli ve dengeyi çok güzel sağlıyor. O yüzden hormonsuz 60'a gelmeyelim. 60'tan sonra yavaş yavaş bırakabiliriz. Ha benim mesela birçok hastam 60'ta da bırakmak istemiyor.
Bırakmak istemiyor, değil mi?
İstemiyor çok iyi çünkü bıraktığı anda düşüyor.
Tabii.
Onu görüyor. Yani 3 ay içinde bütün toplantıları yönetemez hale geldim.
Bir sakıncası var mı kullanmasının?
Şimdi tabii ki şu anda teorik olarak geçmişteki bilgilerimiz bizim 60'ta bitiyor. Bundan sonrasını göreceğiz.
Yaşayarak deneyimleyeceğiz.
Yaşayarak deneyimliyoruz. Bu yeni bir şey. 65'e kadar hormon replasmanı falan. Devam etmek isteyen hastalarımızda ne yapıyoruz hormon replasmanı için menopozda? Rahimde duvar kalınlaşmasını kontrol ediyoruz. Memeyi kontrol ediyoruz. Damar sağlığını kontrol ediyoruz. Bununla birlikte kandaki değerlerini de kontrol ediyoruz. Mesela siz genç bir hanımsınız. Sizin şu an östrojen değerleriniz 200'lerde, 300'lerde.
Evet.
Biliyor musunuz kemik erimenizi durdurmanız için kaç olması yeterli? 20. 20 bile yeterli. Yani biz hormon replasman tedavisi yaparken 50 yaşından sonraki bir hanımefendiye eskisi gibi 200'leri 300'leri zaten aramıyoruz. 20 kemik erimesi için yeterli. Ha cinsel olarak çok aktif, östrojenik olmak istiyor, zihinsel olarak aktif olmak istiyor. 40'a çıkartırız, 60'a çıkartırız ama 100'ün üstüne zaten çıkmıyoruz. Yani o eski genç değerlerini yapmıyoruz. Biz burada kemik erimesinde en önemli konumuz hormonlarımızın devamlılığı, sağlıklı beslenmemiz, D vitaminimiz 80'lerde olacak ve birlikte yeşilliği bol bol yiyeceğiz ve hep egzersiz içerisinde, hareket içerisinde olacağız.
Evet.
Bunlar çok önemli.
Dengeli bir hayatı sağlayabilmek, yani kaliteli bir hayat sürmenin şartları olarak. Peki hocam, ne zamandan itibaren biz bu kemik yoğunluğumuzu ölçelim?
Kemik yoğunluğu ölçümü genellikle menopoza girmeyle başlanıyor. Ama ben her zaman diyorum ki menopoza girmeye yakın 48 olur, 46 olur, bir baz değerinizi görelim. Çünkü çok kuvvetli değerlerle gelmiyorlar. Menopozdan önce bile ben 45 yaşında, 46 yaşında böyle slim gördüğüm, ince gördüğüm, biraz hareketsiz gördüğüm insanlarda senin bir kemik yoğunluğuna bakacağım dediğimde çok düşük değerler görüyorum. Halihazırda o zaman östrojeni varken replasmanlardan çok daha istifade etmemiz mümkün. Ama östrojeni tamamen kesildikten sonra o zaman biraz daha işimiz zor oluyor. O yüzden ben ince hanımlarda, böyle çok narin hanımlarda 45'lerinde bir kere ölçtürmelerini öneririm. Ama böyle yapılıyım, 90 kiloyum, 80 kiloyum, kemiklerim kalın diyenler menopoza girdikleri zaman bir baz ölçüm yaptırabilirler. Ölçümde de tomografiyle yapılan QCT analiz dediğimiz bir ölçüm var. O ölçüm çok daha detaylı bir ölçüm, güzel bir ölçüm. Ama kemik yoğunluğu ölçen yıllardır kullandığımız DEXA dediğimiz bir yöntem var. O yöntem de gayet işimizi görebilir. Bu iki yöntemden korkmasınlar. Bunların radyasyon oranları o kadar düşük ki şurada güneşin altında oturduğumuzda birkaç günde aldığımız radyasyon kadar, yani çok rahatlıkla bu tetkikler yapılabilir. Bunun kesinlikle size hiçbir zararı yok. Ölçümlerinizi mutlaka yaptırın.
Evet hocam, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok zihin açıcı bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.